Koşmaya gerek yok ya. Az malzeme alacağım. Bu sebeple ben buraları gezmek istiyorum.
Sakin ol Ayten abla.
Sakinim, sakinim.
Halledeceğim. Sakinleş.
Oh, sakinim.
Abi kesin unutacağım bir şeyler sen.
Süre bitecek şimdi.
Şimdi uzaklaştık değil mi yeteri kadar? Şimdi kimse bizi duymasın. Takımlarda yüksek ego olmaya başladı. Mesela dokunulmazlık oyunlarında. Bazı arkadaşlar bazılarının sırtına binmiş çok güzel ilerliyorlar. Ve dokunulmazlık koltuğuna oturduğu için kendilerini gerçekten bu işi yaptığını sanıyorlar. Çok güzel bir kişinin performansıyla üç kişi orada oturmak ya da iki kişinin performansıyla onlara yancı olmak. Gerçek tabaklarla çıkın karşıma. Birinin sırtına yüklenmeyin. Eleme bölümünde sondan üçüncü oldu tabağım. Stres oldum, korktum. Yani ilk kez, ilk kez başıma geldi böyle bir şey. Ama tabii kontrolü kaybetmedim. Elimden geleni yaptım. Beni çıldırtan gerçekten iş bilmeyen insanların o koltuklarda oturması. Aralarında iki kişi var. Sadece iki. Sabahtan beri konuşuyorlar. Devam edeceğiz. İşim var. Sebze toplayacağım.
Şimdi pirinç alacağım. Pirinç nerede pirinç? Aa, orada pirinç. Kaşık niye alıyorum? Pirinç alacaksam kaşık neden alıyorum anlamadım. Şimdi sepetimi şuraya koyayım. Ben sakin olacağım, evet.
Sakin ol.
Şöyle pirincimi bir alayım.
Sinirlerine hakim ol. Sakin ol.
Yeter mi? Biraz daha pirinç alayım. Bununla yaprak sarması kuru dolma yapacağım. Yeter mi?
Sakin ol.
Yeter.
Sinirlerine hakim ol. Sakin ol.
Sakinim Berat.
Sinirlerine hakim ol.
Buradan almıyorum başka bir şey.
Sakin ol.
Bir saniye.
Evet. Güzel maydanozlar. Kokuya gel. Şimdi benden bolca maydanoz istediler. Ben haliyle şuradan başlıyorum. Ya benden sadece maydanoz ve nane istediler. Ama çok kalabalık bir menümüz var. Kesin bir şey unuttun Ayten abla. Kesin. Tüh ya diyeceksin ve bizi orada sıkıntıya düşüreceksin. Eminim. Çünkü naneyi de son anda ekledin. Yakma bizi. Bu arada birincilik ödülü var. Haftanın birincisine altın geliyor. Çok güzel. Ben ne yapacağım? Birinci geleceğiz ve o altını önümüzdeki ay düğünü olan Berat'a hediye edeceğim. Bence büyük bir jest olacak bu.
Tarçınlı keke bol tarçın.
Güzel cevizimizi alıyoruz.
Ceviz, fındık al, fındık.
Fındık mı?
Fındık al. Şeye.
Abi ben önce bir kendilerimi bitirip benim kafamı karıştırma.
Tamam, kendininkini al, doğru söylüyorsun. Aynen, tamam.
Benim kafam kendime yetmiyor. Şu anda domates maydanoz.
Fındık alıyorum. Kek için bu da.
Ha.
Kaçta ceviz atalım içine.
Ben üzerime düşeni yapayım da bana tatava yapmasınlar orada ondan sonra.
Kendisinden çok güzel dolma bekliyorum. Hem yaprak sarma hem kuru biber dolma.
Nane biraz alıyorum. Kuru nane. Biraz da taze nane var.
Kimyon nerede?
Biraz kuru nane.
Kimyon nerede?
İkisini de alacağım.
Kimyon?
Kimyon, kimyon, kimyon burada. Kimyon alıyorsan bana da al. Bol al. İkimiz kullanalım. Bu, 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 bu al.
Ya ben senden.
Al. Sonra biraz acı olsun mu? Biraz acı bir alayım bir pul biber. Biraz pul biber atacağım.
Anca ya bu kimyon.
Az pul biber. Ah. Az kırmızı biber.
Naneye başlıyorum. Güneş açtı, hava mükemmel şu an. Keşke fırsatım olsa ve böyle bir yerde yaşasam. Nefes aldığımı hissediyorum ya. Bunu böyle alacaksın. Fena.
Tamam benim bitti.
Un.
Şimdi bana söyle.
Şimdi dolaptan e, ya da dur gel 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 dolabı.
E evet.
Havuç al, havuç. Limon. Havuç.
Havuç.
Hı.
Aldım.
Hı hı.
Evet. Limon mu alayım?
Hı hı.
Evet, başka.
Yufka nerede acaba?
Başka.
Orada. Biraz daha mı alsam?
Unuttuğum bir şey söyle. Unuttuğum bir şey söyle.
Şey, e, sarımsak, soğan, kuru soğan.
Sen ne aldın abla?
Ah döktüm, döktüm.
Yok, ne aldın yani?
Döktüm, Allah'ım affet.
Tarladaki işim bu kadar. Maydanoz çok gibi gözüküyor ama ürünlerim için ihtiyacım var. Hepsini kullanacağız. Şimdi kümese gidiyorum. Yumurtalarımı toplayacağım taze taze. Umarım yeteri kadar yumurtam vardır orada. Yoksa ona göre başka bir yol izleyeceğim.
Sarımsak, soğan, limon, domates.
Allah Allah.
Limon. Sarımsak aldın mı?
Domates senin için de mi alayım?
Onlar oradan alındı. Hı hı.
Ha?
Al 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 al. Hadi geç.
Abla aldım limon, sakin.
Aldın mı? Ya sakin olamıyorum, dur.
Domates mi?
Şu an sakin hiç olamıyorum.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Kuru biber, yaprak,
Tamam, başka bir şey lazım mı?
yumurta orada, düşünüyorum dur. Buradan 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 yok.
Kesin bir şeyler unuttu kesin.
Havuç. Havuç aldın mı bolca?
Abo.
Nar ekşisi.
Kesin unuttun ya bir şeyler.
Nar ekşisi, nar ekşisi, nar ekşisi ne alacaktım? Ha yufka, yufka.
Kesin unuttun ya.
Yufka alacaktım.
Kesin.
Başka ne vardı? Bir saniye. O değil, yaprağı aldım.
Yaprağı verdin.
Süt aldım.
Sakin ol. Yoğurt aldım.
Hmm. Ha şeyin içine kaşar da atalım biraz.
Fındık fındık aldın mı?
Kaşar <laughs> kaşarlı beni şeflerim görmesin.
Fındık aldın mı?
Fındık aldım mı? Aldım. Fındık aldım.
İşte bu.
Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Seni ben yiyeyim mi seni? Seni ben yiyeyim mi seni? Ha? Seni ben yiyeyim mi seni? Seni yiyeyim mi seni? Seni seni? Ha? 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 Hey! Pürmüz nerede? Pürmüz. Adını tatlıya verdim yavrum. Ve haftayı galibiyetle kapattık. Seni seviyorum, seni de seviyorum. Seni de seviyorum. Bakalım taze taze ta. Of, of, of. Of, of, of. Yumurtamız çok fazla. İhtiyacımız olanı alıyoruz.
Geç.
Allah! Dur dur dur, bulguru unuttum, bulguru bu.
Ah sen sabahtan beri bana unuttun diyorsun. Al bulguru. İnce bulgur mu?
Bulguru.
Ben tekrar gözden geçireceğim.
Abla ince de. Şunu bir...
Neydi?
Bu nedir ya bu?
Koy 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 oraya koy.
Bu kadar ağır.
Yere koyma sakın.
Nerede bu?
Kuru soğan kaç tane aldın? Bulgur orada.
Bu gel bakayım, bu, bu ince ince bulgur değil mi? Bir bak.
Bu ince bulgur. Bu bunu kullan.
Bu esmer lazım bana.
Esmer lazımsa onu al o zaman.
Ben bunu şöyle komple alayım ya.
Hmm. Soğan aldın değil mi, eminsin? Kuru soğan. Berat.
Efendim canım.
Kuru soğan aldın mı? İki tane aldın.
Aldım canım.
Güzel zamanlama. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Neler var?
Yapmayalım da.
Maydanozlar, yumurtalar, nane var. Bir şey yok orada.
Fazla malzememiz yok.
Evet. Markette ne durum var acaba?
Halletmişlerdir bence. Eksiksiz gelirler.
Emin misin?
Şimdi dur. Domates, domates, soğan, maydanoz, bulgur, kimyon, pul biber, nar ekşisi, yağ, ceviz.
Hı hı. Tuzumuz orada var.
Ben...
Yağımız, sı sıvı yağımız orada var.
Evet, benlik bir şey yok.
Yok, bence de yok.
Tarçın marçın aldın mı şeyin?
Tarçın aldım. Tarçın aldım.
Kabartma tozu, vanilya.
Sarımsak aldın değil mi, eminsin?
Aldım.
Eminsin değil mi?
He.
Hadi hadi hadi. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.